Man turns animals for the erotic pleasures of women and men.
Ne yapıyoruz biz bu tesiste Madivan?
Geri dönüşüm abi.
Neyi geri dönüştürüyoruz? Bak dayı, olmayacak pembe bir rüyanın peşinden koşuyorsun. Bak altın eldivenlerin gidiyor, evini de alırım. Bak alırım dayı.
Faiz yiyorsun, beğenmiyorum. Üç kuruşa garibanları çalıştırıyorsun, hayır işliyorum diyorsun. Dağ gibi mal biriktiriyorsun, hep sen yiyorsun.
Bu senin için son şans. Giy eldivenlerini, çık ringe, kendini göster.
Hey, nasılsın? Alo, iyi misin? Hey!
Bizde yanlış olmaz dayıcım. Anladın mı? Bize yanlış da olmaz.
Bu ne böyle ya? Biriniz hızlı dövüşçü, biriniz asi rapçi, biriniz... <sighs> Neyse.